Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yirmi bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda arkadaşlar üç nokta sekiz güncellemesiyle beraber oyuna gelecek olan desenlerle alakalı görüntülerde incelemeler yapacağız. Neler var neler yok. Bazılarının tarihleriyle alakalı bilgiler vereceğiz. Bunların hepsini beraber inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Videomuzun açıklama kısmındaki WhatsApp kanalımızdan da bizi takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Burada hem videolarımızı paylaşıyoruz, hem bedava U C etkinlikleri onları paylaşıyoruz, hem de arkadaşlar güncelleme yaklaşıyor. Güncellemeyi de en erken bir şekilde yapmak istiyorsanız WhatsApp kanalımızdan takip edebilirsiniz. Açıklamada hemen en yukarıda. Şimdi tabii bunları söyledikten sonra gelelim olaylarımıza. İlk başta ufaktan hemen bir tarihlerden bahsedeceğim. Ondan sonra M dört diyordunuz. Yeni bir M dört gelecek. İşte bazı şeyler var. İşte nihailer var. Yeni nihailer. İşte onlarla beraber gelecek olan silahlar falan filan. Bunların hepsinin incelemesini bugünkü videomuzda yapacağız arkadaşlar. Birincisi şu Royal Pass'tan başlayalım. Arkadaşlar yeni Royal Pass on bir Mayıs gibi gelmesi bekleniyor. Ya ya on bir ya on iki. on dokuz gün sonrası var zaten. Bununla alakalı. Güncelleme ile alakalı tabii güncelleme ile beraber Mythic Force da oyuna geliyor arkadaşlar. Mythic Force ne zaman geliyor? Güncelleme güncelleme ayın Mayıs'ın yedisi gibi güncelleme bekleniyor. Yani Mayıs yedi, altı, yedi, sekiz ama yedisi genelde çoğu kişide olur diye düşünüyorum. Güncelleme ile beraber tabii Mythic Force da yedisi gibi gelecek. Onunla beraber silahlarımızda, daha doğrusu setlerimizi biliyorsunuz zaten. Bir tanesi buydu. Bir diğeri de buydu ve bir diğeri de neydi abi? Şurada bir takım elbiseli setimiz vardı. Modern Lord setiydi. Tabii bunlarla beraber hemen gelecek olan silahları da hızlı bir şekilde şöyle bir söyleyeyim. Daha yeni görmediğiniz silah desenleri var. Onlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bir tanesi S on iki K geliyordu. Atomik tetik. Bir diğeri keskin nişancı kısmındaydı. Kar doksan sekiz biliyorsunuzdur. üç seviye bir Kar doksan sekiz vardı burada. Gözümden mi kaçtı, ne oldu? Hı, şu Şirin Kedi Kar doksan sekiz ve hafif makineli silahlardan da Uzi geliyordu arkadaşlar. Uzi'miz de nasıl bir Uzi? Tabii ki şöyle Mystic Uzi'ydi. Şimdi bunları biliyoruz. Premium sandıkta dün itibariyle kesinleşmişti arkadaşlar. Premium sandıkta ayın on altısı, Mayıs'ın on altısı gelmesi bekleniyor arkadaşlar Premium sandığın. Dikkat ederseniz dünkü artık netleşen silah desenleriyle beraber neydi abi? Hemen şöyle göstermek istiyorum. Geçtim mi, ne oldu?
Bir dakika, az daha geride olabilir. Aynen. Balkabağı A K M geliyordu Premium'da arkadaşlar. Bunu da zaten biliyorsunuz. Dün bundan da bahsetmiştik. Sandık kısmından da aslında şuradan görebilirsiniz. Ayın on beşi bitiyor. on altıda yeni premium geliyor. Şimdi gelelim M dört kısmına. M dört kısmında da arkadaşlar hemen şöyle göstermek istiyorum. İlk başta yoldaşı görelim. Şöyle bir yoldaşımız var. Bu arada P U B G Mobile zaten bu yoldaşı görünce hangi e, animeyle işbirliği yapacağını anlamışsınızdır. Dün P U B G Mobile bir paylaşım yaptı Instagram'dan. Mayıs'ta geliyor diye Attack on Titan Collaboration Coming in May diye yazmışlar arkadaşlar. Yani bunun zaten sol tarafta da görüyorsunuz Erangel'daki o Meta Power kısmındaki bacalar ve büyük bir zaten dev oluyoruz oyunda üç nokta sekiz güncellemesinde. Artık bunları da sizinle ufaktan paylaşabiliriz. Yoldaşımız bu şekildeydi. Küçük böyle biraz böyle zaten derisi olmayan insanlarla <laughs> alakalı bir şey herhalde Attack on Titan. Şöyle bir e, tamamen kastan oluşan bir M dört geliyor. Yükseltilebilir M dört olacak arkadaşlar. yedi ya da sekiz seviye ikisinden biri olması lazım. Böyle bir M dört bizi e, yeni güncellemeyle beraber karşılayacak M dörtlerden bir tanesi diyebilirim. Şöyle setlerimiz var, kasklarımız var. Gördüğünüz gibi paraşütümüz var. E, çantalar birinci seviye, üçüncü seviye, ikinci seviyeyi de birazdan göstereceğim. E, bu setlerden tabii yine bu Attack on Titan'da arkadaşlar ödül yoluna gelecek olanlar da var. Onu söyleyeyim. Hani şu an Godzilla gelmişti ya. Ödül yolu da yine burada olacak Attack on Titan'la alakalı. Ee, diğer çantamız yine işte birinci, ikinci seviyesi. Şurada zaten üçüncü seviyeyi görüyorsunuz. Böyle bir çanta deseni bizi bekliyor. Ayrıyeten bir M yirmi dört geliyor. Bu artık özel bir sandıkta da olabilir. Artık nasıl olur onu bilmiyoruz ama nihai de değil bu arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Normal yükseltilebilir. En alttaki son seviyesi, üstteki bir, iki neyse diğer seviyeleri. Evet, bir diğer aslında şuradan başlayabiliriz. Biliyorsunuz oyuna şimdi M iki yüz kırk dokuzlu beraber bir nihai set geliyor Joker. Ondan sonra gelecek olan nihai setimizde ekranda gördüğünüz gibi elinde de D P yirmi sekiz silahı var. D P yirmi sekiz gelecek arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bu nihaiden sonra da D P yirmi sekiz gelen nihaiden sonra da ekranda gördüğünüz nihai geliyor arkadaşlar. Bununla da Bizon oyuna ekleniyor. Bunu söyledikten sonra bu nihailerle beraber oyuna hangi nihailer, eski nihailer geri gelecek? Onlardan bir tanesi şu ekranda gördüğünüz yaramaz siber kedi geliyor arkadaşlar. Bu güzel aslında.
Bir diğeri de İlham Perisi seti. Tabi bunlarla beraber oyuna gelecek olan silahlarımız da var. Tabi bir tanesi İlham Perisi'nin silahı M yedi yüz altmış iki. Aslında şuradan hemen ee, şeyi de gösterebilirim. Şunu kapatalım. Atölye kısmından da bakabiliriz. Tabi bununla beraber yani şey de geliyor. Yaramaz kedi, siber kedi P doksan, bu güzel bir desen. Diğeri de M yedi yüz altmış iki idi zaten. Hemen şuradan da bakarsak İlham Perisi. Bu da yedi seviye. İnceleme hareketi nasıl şunun? Bu şekilde. Devam edelim. E, D P'yi söyledik. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir silahlar geliyor. Tabii yukarıdaki M K ile e, M K'nın yanındaki bıçak Royal Pass'ta beklenenler, alttakiler artık e, sandıklara veyahut da farklı şeylere eklenebilir. Belki bonus basama eklenir bilmiyorum ama e, bu desenler de oyuna geliyor arkadaşlar. üç nokta sekiz güncellemesiyle beraber gördüğünüz desenler. Bir diğeri zaten P doksan desenini biliyorsunuz. Bu da A on üç Royal Pass'ta gelmesi beklenen bir desenimiz. Yine A on üç Royal Pass'ta arkadaşlar şöyle bir ellinci seviye pompalı desenimiz vardı. Bunu zaten biliyorsunuz. Böyle bir desen. Ve ayrıca de kadem ödülünde gelecek olan S K S bedava desenimiz bu şekilde. Şimdilik hani gösterebileceğim desenler üç nokta sekiz güncellemesiyle alakalı arkadaşlar bunlar. Yenileri de tabii aktif oldukça bunları sizinle paylaşacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.